Evet sevgili çocuklar, onluğa yuvarlamayı şöyle bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Onluğa yuvarlama deyince ne yapmamız lazım? Şimdi ilk sayım olarak 328'i görüyorsunuz. 328. Şöyle yakına aldım. Yapmam gerekeni size bir kez daha hatırlatıyorum. Ben onlar basamağı ile birler basamağının kalacağı şekilde yüzler basamağının üzerini kapatıyorum. Bakın onluğa yuvarlarken yüzler basamağının üzerini kapattım. Kapattığımda sayım ne oluyor? Hep beraber sayım ne oldu? 28 oldu. 28 kaça yuvarlanır? Bakın onluğa yuvarlama adı ne? Onluğa yuvarlama. 28 kaça yuvarlanıyor? 30'a. Hemen buraya ne yazıyorum? 30 yazıyorum. Ve altındaki sayıyı açıyorum. 3'ünü de buraya direkt geçiriyorum. Tamam. Şimdi ikinci sayıya bakalım. Bakıyoruz mu çocuklar? İkinci sayım 623. Kaç? 623. Ben onluğa yuvarlarken sadece onluk basamağı ile birlik basamağı kalacak. Yani 23 sayısı kalacak. Yüzler basamağını kapatıyorum. Kapattım mı yüzler basamağını?
Evet.
Şimdi Hilal'im 23 kaça yuvarlanır?
20.
20'ye yuvarlanır. 20 yazdım buraya. Buradaki 6 var ya, aynen geliyor buraya taşınıyor. Ne oldu? 620. Geldim. Oku bakalım. Derin. Sayıyı oku bana.
868.
868. 868'in yüzler basamağını kapattım. Birler ve onlar basamağı görünürde. Ben birler ve onlar basamağını gördüğümde buradaki sayı kaç? Birler ve onlar basamağındaki sayı 68.
68.
68'i onluğa yuvarlayalım.
70. 70.
70. Hemen kapağımın altındaki sayı kaç? 8. Buraya aktardım.
870.
Şimdi yeni yuvarlamış olduğum sayı 870 oldu.
Bakayım. Evet. Şimdi geldim 629'a. 629'u görüyor musunuz? Bunu onluğa yuvarlayacağım.
Evet.
Yüzlükle işim yok. Ne yapıyorum?
Kapatıyorum.
Birler ve onlar basamağı mutlaka kalması gerekiyor. 29 kaldı. 29'u onluğa yuvarlarsam kaç olur Kerim?
30.
30 olur. 30'u yazdım. Altındaki sayı kaç?
6.
6. Yuvarlanan sayının adı ne?
630. 630.
630.
630.
Şimdi buradaki sayıların yuvarlanma işlemini sizler defterinize yazıyorsunuz.
Yazdım.
Birazdan da yüzlüğe yuvarlamaya devam edeceğiz. Umarım anlamışsınızdır. Peki tahtaya bir öğrenci gelsin. Rüveyda gelsin. Rüveyda gel ama kameraya yüzünü dönme. Şimdi bana 324 sayısını, 324 sayısını ne yapıyorsun? Onluğa yuvarlıyorsun. Hemen al kapağımızı elimize. Yüzler basamağını kapattın. Sayım 24. 24'ü yuvarladım. Evet, 20 oldu. Kapağımı açtım ve 3 olan sayıyı taşıdım. Yeni sayım kaç?
320.
320 oldu.
20.
Yeni sayım 320 oldu.
20.
Diğerlerini de çocuklar sizler şimdi defterinize geçirin bakalım. Şimdilik bu kadar. Birazdan yüzlüğe yuvarlamayı anlatacağım size. Açtım. Kayda başladı mı? Evet, kayda başladı. Tahtaya bakıyoruz çocuklar. Tahtaya bakıyoruz. Yüzlüğe yuvarlama. Görüyor musunuz? Yüzlüğe yuvarlamayı. Yüzlüğe yuvarlamada ilk sayım ne? Rüzgar oku bakayım oğlum bana.
643.
643. Şimdi yüzlüğe yuvarlamada mutlaka mutlaka bir şeyler son hanelerdeki bir şeyler yuvarlanıyor. Birler basamağındaki sayıların hepsini yuvarlıyorum. Bak hiç daha bakmadan. Yüzlüğe yuvarlamada birler basamaklarının hepsi yuvarlanıyor. Artık bu kapakla kapatma işlemi yapmıyorum. Ne yapıyorum? Birler basamağı sıfırlandı. Elimde kalan sayı kim o? Burası sıfırlandı ya. Kimi görüyorum şurada?
64.
64 kime yuvarlanır?
600'e.
64 60'a yuvarlanır. Bak 64'ü aldım. 60 dedim. Zaten 3 de 0 olmuştu. Ne oldu şimdi?
600.
Ne oldu?
600.
Bir tahtaya bakın. Tekrardan tahtaya bakın. Tekrardan, tekrardan. Şimdi şu üçü de sileyim madem. Birler basamağını ne yaptım? 0. Geriye ne kaldı? 64. 64 neye yuvarlandı? 60'a. 60'ı yazdım. Hop 600. Buradaki 8'i 768 sayısının 8'ini ne yaptım?
0.
0. Bir oynama yaptım. Geriye hangi sayılarım kaldı?
76.
Cemre, 76 sayısını bana yuvarlar mısın? Ondan yuvarla. Hiç yüzlükle uğraşmıyoruz. Kaç? 76. 80. 80. Yanında bir de 0 var. Bak ne oldu? Şurayı şöyle aldım. 80 burası. Bir de 0 var. 800. Şimdi Emir 825 sayısının sondaki 5'ini ne yaptım? Hemen yuvarladım. Geriye 82 kaldı Emir. 82 sayısını yuvarlar mısın bana onluğa?
80'e.
80'e yuvarladım. 80. Yanındaki sıfırı koydum. Sayı kaç oldu?
800.
Şimdi yüzlüğe yuvarlarken bir şey dikkatinizi çekiyor mu? Yüzlüğe yuvarlarken 100, 200, 300, 400 diye sayılar gidiyor. Onluğa yuvarlarken <coughs> 820, 630, değil mi? 30, 40, 50, 60, 70. Onluğa yuvarlarken onluk kısmından bahsediyor. Yüzlüğe yuvarlarken yüzlük kısmından bahsediyor. 100, 200, 300, 400, 500.
500.
Geldim 927'ye. Bunu da ben yapayım, diğerlerini siz yapıyorsunuz. Şimdi birler basamağı hemen sıfırlandı mı? Geriye kalan bir sayım var, 92. Bunun Sıraç 92'yi yuvarla bakayım. Onluğa 90. Sıfırı da buraya koydum. 900. Diğer ikisini siz yapıyorsunuz. Yüzlüğe yuvarlamayla anlatacaklarım bu kadar. Kolay gelsin sizlere.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.